Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı hazırlığıyla başladık arkadaşlar. Kahvaltıda çocuklara biraz patates kızartması yapıyorum. Neler hazırlayacağız onları hep beraber görelim. Burada çayımız var. Çayımızı demledim. Altını şöyle yakalım altını. Patates kızartmasını da ocağa koydum. O kızarsın bir yandan. Annemden getirdim. Ee, çemen, tereyağı, peynir, e, yoğurt, bunlarla kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Onları da hazırlarken sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Patatesimiz ocakta kızarırken şimdi biz de kahvaltı hazırlığına geçelim. Şöyle ilk önce tepsimi alıyorum. Bu peynir arkadaşlar, annemden getirdim bunu. Kendisi yaptı. İneğin peyniri. Bu zeytin zaten bizim vardı. Ağaçtan topladığımız zeytinler. Onların da e, birazını çıkarttım salamura. Onları da sizlerle yap yaparken sizlerle beraber paylaşacağım. Tereyağı, bunu da annemden getirdim. Ve çemen, bu da annemden geldi. Süt getirmiştim, yoğurt yaptım. Ondan da çıkartacağım. Genelde çocuklar üstünün kaymağını daha çok seviyorlar.
Oğlum, büyük oğlum fırında işe başladı arkadaşlar. Çok şükür. İnşallah o da okullar başlayana kadar para kazanç sağlayacak. Biraz bize katkısı olur. E, hava bulutlu, bayağı bir bulutlu yani. Sanki yağmur yağacak gibi. Ama yağmur da yağdığı yok ama serin yani biraz. Eskiye bakarak. Eskiden daha sıcaktı, hiç durulacak gibi değildi. Yani bir kahvaltı hazırlarken bile böyle, bir de burası Akdeniz bölgesi olduğu için böyle acayip nem var. Çok e, sıcak oluyor. Oğlum bunu almış dün arkadaşlar. Birazını akşam yedik. Bu da kaldı. Bunu da şimdi kahvaltıda dileceğim. Biraz çekirdekli ama güzel. Tadı olarak çok güzel. Şireli. Kahvaltı bittikten sonra arkadaşlar hazırlayıp e, yedikten sonra bittikten sonra e, yemeni kenarına bir tane model başladım. Siparişim. Birkaç arkadaş yazmıştı. E, el işi de yapabilirsin hani bakarız falan diye. E, bana destek olan arkadaşlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip izleyen, e, yorum yapan arkadaşlara hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani inşallah biraz daha büyümeye gayret edeceğiz sizlerin de yardımı ile. Karpuz dilerken ister istemez suyu damlıyor ve çekirdeği sıçrıyor. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Şöyle şuradan.
Patatesim burada kızarıyor arkadaşlar. Karpuzlarımı dildim. Şöyle çayımız da burada demlendi bayağı. Şimdi çocuklar, <clears throat> küçük oğlum da fırına başladı. Aynı iki kardeş bir yerde çalışacaklar inşallah. Günlük beş tane ekmek veriyor fırın sahibi. Artık haftalık da bir çalışın demiş. Daha önce başka bir fırında çalışıyordu oğlum. Orada günde on tane ekmek veriyordu. Haftalık da iki yüz elli lira veriyordu. Ama burada şimdi çalışmasına bağlı demiş. Bir çalış bakalım, ona göre demiş. Fiyatta karar veririz demiş. Siparişim var. Ee, yeni başladım. Zürafasını bitirdim. Bir kenar yeşilini yaptım hemen hemen. Yazma kına yeşili çok güzel. Böyle. Ee, onun üstüne istedi müşterim. Onun modelini de ucuna başladım. Biraz sizlerle sohbet eşliğinde el işini de yapalım inşallah. Yavaş yavaş böyle arkadaşlar vloglarımı böyle böyle yapmaya çalışacağım inşallah. Daha önce hiç vlog çekmediğim için böyle yavaş yavaş bir şeyler yaparken sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Dışarıda hani çekim yapmak bana bir tuhaf geliyor. Bizim burası bir küçük yer olduğu için herkes böyle çok bir değişik bakıyorlar elinde telefonla hani dolaşırken. Bilmiyorum. Şimdi inşallah yavaş yavaş alışacağız. Herkes gittiği geldiği yerleri çekiyorlar. Biz de yavaş yavaş çekerek sizlerle beraber paylaşacağız inşallah. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yorumları gördüğüm zaman, beğenilerin e, yüksek olduğu zaman çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani yorum sayısı, beğeni sayısı ne kadar yüksek olursa YouTube önerilenlere çıkartıyor. Onun için sizlerden desteklerinizi bekliyorum.
Bizde sesler kaçıyor.
Hı?
Bizimkiler sesler kaçıyor.
Kahvaltılıklarımı da burada hazırladım. Kaşık koymayı unutmuşum. Kaşığı da koyayım.
Arkadaşlar yazmam böyle kına yeşili böyle bu şekilde. Rengini şöyle göstereyim sizlere. Bakın rengi çok güzel. Müşterim güzel seçim yaptı. Dört bir yanının zürafasını yaptım ben. Yazmanın markası da Reyyan. Şöyle göstereyim. Reyyan İpek. Şöyle göstereyim. Biraz rengi e, videoda farklı çıkıyor tabii ki ama e, gerçekten rengi kına yeşili çok güzel rengi var. Ben böyle dediğim gibi bir kenar şöyle göstereyim. Bir kenar yeşilini yaptım böyle. Hemen hemen bir kenar sayılır. Şurada azıcık bir şeyi eksik şöyle yaptım. Şöyle şu şekilde de pırpırlarının üstüne modelini başlayacağım. Burada e, modelini ilk başlamıştım ama ipi yanlış olmuştu. Onu geri söktüm. Şimdi e, üstüne modelini başlarken sizlerle beraber yapalım. Yorumlarınızı bekliyorum el işi hakkında. Bazı arkadaşlarımız dediğim gibi yazmıştı. Hani işte abla el işi yaparsan falan izleriz falan diye. Onların da isteğini yerine getirerek böyle el işimi de günlük yaşantımı da çekeceğim inşallah. Bundan sonra yavaş yavaş hepsini birden olmuyor. Çünkü e, hiç daha önce vlog yapmadığım için yavaş yavaş yapıyorum. Onu da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Hava çok yağmurlu, yani şey bulutlu. Her, her an yağmur da yağabilir. Görüntü belki biraz şey olmayabilir. Işığı yak kızım da belki şey olur. Şöyle pırpırını yapıyorum kenarına.
İpi ben biraz uzun taktım ki ne hani fazla düğüm olmasın, modelin yarısında düğüm olursa güzel olmuyor öyle. Onun için biraz ipini uzun taktım ben. Şuradan hemen ipim hemen düğümlendi. Bu, bu iplerde genelde bazı iplerde arkadaşlar çok hemen düğüm oluşu veriyor yaparken böyle birden tiftiklenme falan oluyor. Ama bazı iplerde de gayet güzel oluyor. Ee, mesela ben leylak alıyorum. Burada tuhafiyede leylak var. Bazı yerlerde de altın başak var. Onlar da e, çoğunlukla tiftikleme yapıyor ama bilmiyorum. Çoğu arkadaşım da onu kullanıyor. Ben de e, leylak alıyorum genelde ama tabii ki leylakta e, bulamadığım renkleri mecbur altın başak alıyorum. Şöyle ipimin düğümünü açayım hemen. Düğümlendiği zaman da daha bir zor oluyor. Şöyle hemen bir netleştireyim arkadaşlar. Şöyle elimle dokunayım. Görüntü dediğim gibi biraz bulanık olduğu için, hava karanlık olduğu için görüntü de ister istemez bulanık oluyor. Pırpırını beş tane yapıyorum. beş tanenin üstüne de böyle zürafa yaparak devam ediyorum. Arasında da e, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de zürafa yapıyorum arasında. beş tane zürafa pırpır yaparak dört bir yanını tamamlıyorum. Ondan sonrasında üstünü yapıyorum. Tekrar bu tarafa ipimi de uzatıyorum şöyle. Aramızda el işi sevenler varsa. Ben çok seviyorum arkadaşlar. İğne oyasını çocukluktan beri heves etti, heves edip de öğrenemediğim bir iğne, yani iğne oyası yapsam dünyalar benim olacak diyordum. O kadar güzel modeller görüyordum ki ne bir de eskiden şöyle bir şey vardı. Herkes modeli saklardı. Göstermezdi hani. Şimdi ama internette istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. İstediğiniz modeli, istediğiniz her örnek yelek modeli olsun, kazak modeli olsun. Bunların hepsi yani internette var. Eskiden öyle değildi. Eskiden herkes bir şeyleri saklıyorlardı. Onun için bulamıyorduk. Şöyle Komşumuzun kızı vardı. O bana biraz zürafa yapmayı öğretti. Ondan sonrasında o gelin gitti. Sonrasında zürafa yapmakla öyle kaldım. Zürafayı da artık yapmaya yapmaya unuttum. Tığ oyasını çok iyi biliyordum. Tığ oyasını da e, sevmiyordum. Hani biliyorum ama sevmiyordum. İğne oyası daha çok hoşuma gidiyordu benim. Ya insanın içinde istek olunca her şey oluyor. Yani o kadar çok istiyordum ki ne. Burada kursa gittim. Kursa da gidince e, hemen hemen on gün on beş gün gittim. Eşim kaza geçirdi. Eşim kazada geçirince kursu da bıraktım artık. Yani gidemedim. Diplomamı eve göndermiş hoca. on günlük on beş günlük gittiğime dair yani kursu başarıyla bitirdi diye. Ama maalesef orada da yine zürafadan başlanınca, zürafadan tekrar başlayınca öyle oldu. Diğer modellere geçemeden ben kaldım. Şöyle modelimiz gerçekten şahane bir model. Şimdi buraya da geçerken sohbet eşliğinde hem yapalım hem modelimizi de kuralım. Şuradaki pırpıra şöyle ipimi uzatıyorum. Şu şekilde bakın. Şöyle elimle ayarlayarak böyle arası ipi böyle oluyor. Buradan tekrar modeli kuruyorum. Eşim de kaza geçirince yine modeli öğrenemedim. Zürafa öğrendiğimle kaldı. Komşumuz vardı bir tane. Buraya sonradan göçmüşlerdi. Aslen dört yolluydu. Burada kocasının işinden dolayı buraya gelmişlerdi. O biraz bir şeyler gösterdi. Pırpır yapmaları falan biraz çarptı. Zaten onları az çok biliyordum hani. Ama pırpırları denk düşüremiyordum. Biraz biri büyük oluyordu, biri küçük oluyordu. Ama artık üç tane mi dört tane mi yazmayı öyle yani dedim artık hani bunu öğreneceğim. Bu yazmaları da heder edeceğim. Eskiden berivan yazmalar vardı. En çok onlar modaydı bu reyyanlar falan yokken. Ondan üç tane yazmayı eskittim. Öyle üstünde yap sök yap sök derken artık şimdi çok şükür siparişimi ard arda alıyorum. Yaptığım el işini de gerçekten yapanlar hani çok beğeniyorlar, e, isteyenler. Mesela bu Ankara'daki müşterim, bu onun. İlk önce dört beşten çıktı, sonra altı yediye çıktı. Onları zaten sizlerle beraber paylaşmıştım. altı yediye çıktı derken şimdi ona çıktı. Bir bu, biri bordo rengi. Onun da zürafasını bitirdim. Bordo renginin de bir tanesinde lacivert, lacivertin de bir kenar zürafa yaptım. Onun da modelini ucuna kuracağım.
Onların modellerini de sizlerle beraber paylaşırım videolarımın arasında. Bu sıralı iğne oyası böyle. En çok seviyorum gerçekten, iğne oyası yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum yani yapmayı, hani böyle bazen görüyorum, bizim bir tanıdıklar vardı. Onlar hani akşama kadar çay demlerler, içerler, hiçbir el işi yapmazlar. Ben el işi yapmadan hayatta duramam. Hani eskiden dediğim gibi tığ oyası yaparken tığ oyası yapıyordum çayımın yanında. Ee, yelek yaparken örgü falan da biliyorum, onları yapıyordum. Ama şimdi iğne oyası olmazsa olmazım oldu. Şöyle. Buradan tekrar şuraya pırpıra şöyle ipimi uzatarak yapıyorum. Görüntü dediğim gibi biraz bulanık çıkabilir. Çünkü hava karanlık. Güneş olmadığı için ışığı yaktık ama yine de gün ışığı gibi olmuyor. Şöyle arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde böyle devam ediyor. Yapmak isteyen arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Bugünlük vlogumun burada sonuna geldim arkadaşlar. Gerçekten e, yapmak istediğim şeyleri bana önerirseniz, hani mesela e, abla şunu yap bunu yap derseniz ben onları yaparım. Çünkü ben fazla aklımda bir şey bulamıyorum. Hani evim de küçük olduğu için, bahçemde olmadığı için vloglarımda bulaşık yıkama, hani bir gün bulaşık yıkarım mesela, ocağı silerim. Diğer günlerde neler yapabilirim? Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.